Yemekevi.tv'den merhabalar. Ben Hüseyin Taş, Anemon Malatya Otel mutfak şefiyim. Size Antalya yöresinden bugün hibeşi yapacağız. Hibeş için malzemelerimiz tahin, kimyon, sarımsak, pul biber, taze sıkılmış limon suyu, tuz, tereyağı ile başlıyoruz. İlk önce tahinimizi ilave ediyoruz. Bir diş dövülmüş sarımsağımızı ilave edeceğiz. Şimdi kimyonumuzu ilave ediyoruz. 2 tatlı kaşığı 100 gram tahine 2 tatlı kaşığı kimyonumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Ben daha önceden limon suyumuzu sıktım. Taze sıkılmış limon suyumuz lazım buna. 2 adet limon suyu. Yedirerek karıştırıyoruz. Boza kıvamına gelene kadar limon suyunu ilave edeceğiz. 2 adet limon suyumuz yetmedi. Sulu değilmiş limonlarımız. 1 adet limon suyu daha ilave edeceğiz. Mezemizin özelliği acı olmasıdır. Şimdi tereyağında pul biberimizi kavuracağız birazcık. Bir tatlı kaşığı tereyağı yeterlidir. Tereyağımız erirken biz tahinimizi karıştırmaya devam edeceğiz. Pul biberimiz tuzlu olduğu için çok az tuz ilave ediyoruz. 2 çorba kaşığı pul biber.
Yeterli. Pul biberimizi yakmadan sıcak sıcak ilave edip karıştırıyoruz. Evet. Hibeşimiz hazır. Servis tabağımıza alıp servis edeceğiz. Antalya yöresinin meşhur hibeşini. Limonla dekor edip bir parça maydanoz, yani nane, elinizde ne yeşillik varsa. Yemekevi.tv için yaptığımız hibeşimiz hazırdır. Afiyet olsun.